Buraya bak. <laughs> Bana bak bana. Şşş, bana bak bana. Bana bak. <laughs> Bana bak bana. Seni var ya ısırırım seni. Seni var ya seni ısırırım seni. Hı? Seni var ya ısırırım seni. <laughs> Bak bak. Bak bak cimcime bak. Şşş. Tamam arkadaşlar burada. Hı? Arkadaşlar burada. <laughs> Hı? <laughs> Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Ömer Boğa, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım hepiniz iyisinizdir. <clears throat> Evet arkadaşlar. Bugün keçi aldık 10 tane. Onları göstereyim. Neden keçi aldık? Bunlardan da biraz bahsedeyim size. İnşallah güzel bir video olur. Hemen şöyle keçileri göstereyim. Hemen yan tarafındalar. Evet arkadaşlar. 10 tane keçi aldık. İşte şu keçi, şunun yukarıdakiler. Arşın arkasındakiler falan. 10 tane keçi aldık arkadaşlar. Şöyle. İki tanesi de yukarıdaymış. Hayvanlar da şöyle yayılıyor arkadaşlar. Yani bunlar artık yeni üyelerimiz. Kaç tane oğlağı vardı bunun? Şu keçi doğuracak arkadaşlar. 9 tane keçinin 10 tane oğlağı var. Bir tanesi ikiz. Yani arkadaşlar yaza doğru koyunları satacağız. Yani keçi çevirmeyi düşünüyoruz. 10 tane koyun koyacağız. Değil mi Mercy? Kız. Mercy. <laughs> Yani öyle arkadaşlar. Bundan dolayı bir keçi alalım dedik. Yani keçi döneceğiz artık, koyun baya pahalılaşmaya başladı. Kuzu yemleri falan baya pahalı. Arpa olmuş 5 lira. Kuzu yemi kaç paraydı? 300 lira falan bizim buralarda. Hani bilmiyorum diğer yerlerde fiyatlar nasıl ama hani bizim buralarda öyle. Yani keçileri de kendi köyümüzden aldık, akrabamızdan. Yani farklı bir meranın keçisi değil. Yani zaten bizim buralara da çok bir hayvan gelmiyor. Yani her bir mera bir gelmiyor. Yani her meranın hayvanı bizim buralara. Yani o yüzden de sıkıntımız yok. Oğlakları da köyde. Onların videosunu tam bu araya koyarım. Bunların oğlakları bayağı iri. Kuzu yemi falan yiyorlar onlar da. Şöyle bunlar da bizim keratalar da yaylıyorlar galiba şöyle. Evet arkadaşlar, Acem Boğazı'na doğru indim. Şöyle geliyor hayvanlar. Şurada yukarıda da fındık belli etti doğumunu. Allah her gün birer ikişer, birer ikişer doğuruyorlar arkadaşlar. Yani 3 günden beri her gün doğuruyor birer tane keçi dağda. İki tane keçi de köyde. Onları da bıraktık. Valla ta aramadılar, daha doğum yapmadılar. Fındık zaten şurada doğum yapacak birazdan. Yattı oraya. Şöyle yayılıyorlar böyle. Çako! <laughs> Çako! <laughs> Nasıl geliyor? Çako!
Evet arkadaşlar, fındık doğurdu. Köye gönderdik fındığın oğlaklarını ikiz. Köydeki keçilerin ikisi de doğurmuş. Ondan da biri ikiz, biri tek. Fındığın da oğlaklarının biri erkek, biri dişi. Köydekinin de ikizden de öyle. Tekinde dişiymiş oğlak. Yani bugün 3 keçi doğurdu. 5 oğlağı var. 3 keçinin. İkisi köyde doğum yaptı. Biri ben burada yaptı fındık. Şöyle artık gidiyorlar arkadaşlar. Bayağı dağıldılar. Şu keçi ikiz arkadaşlar, aldığımız keçilerden. Şu akger olan ikiz, geri kalanlar tek. Şöyle artık ağırdan ağırdan gidiyorlar. Saat baya geç oldu, havada soğudu. Havada baya kapandı zaten. Artık döndürdüm köye, suladım. Elden falan çaralıydı da yıkadım gari. Oğlağı şey yapınca, doğum yaptırınca. Hayvanı çeşmeden falan suladım. Şöyle döndürdüm köye gari, ağır ağır gidiyorlar. Yayla yayla. Kızım. Kızım. Sen ne zaman doğacaksın? <laughs> Sen niye doğum yapacak da? <laughs> Lan tamam, gideceğiz köye. Ya oğlan ne seviyor lan baba. Vallahi kurt tutmuş gibi aynı ya. Aa! <laughs> Tamam kızım, gideceğiz köye. Tamam. Tamam gideceğiz, tamam. Tamam, söz verin, tamam. Hadi. Hadi. Arkadaşlar fındık da şöyle gidiyor gari. <laughs> Maşallah can, doğurmasına rağmen ta kalıbından düşmediler. Evet arkadaşlar, döndük köye gidiyoruz. Anam vallahi güneş acayip vuruyor. Döndük gidiyoruz galiba, şöyle geliyorlar arkamdan. Bir gün daha bitirdik. Hava da bayağı soğuk. Mart hakikaten kapıdan baktırdı vallahi. Bu aralar buralar çok soğuk. Bilmiyorum diğer yerler nasıl da, çok bir de kuru ayaz oluyor bizim buralarda. Artık gidiyoruz. Haydi ekip, gidiyoruz. Köpekler de şöyle geliyorlar hayvanlar bir. Lan Budik nereye gitti? Aha, Budik geçmiş. Sarı şöyle arkadan geliyor. <laughs> Alo. <laughs> Yani arkadaşlar inşallah bizim için hayırlısı olur diyelim. Yeni keçi aldık. Yani arkadaşlar 50 de olsa 100 de olsa bu hayvan zaten güdülüyor. Biz dedik alalım sana, koyun satacağız, alacağız. Dedim alalım. Damızlık yaparız.
Ya kızma. Yani arkadaşlar uzaklara pek gidemiyoruz galiba ödeklere falan. Hayvandan doğumlara hani her gün 2-3 keçi doğum yapıyor. Yani öyle arkadaşlar. Yani inşallah iyi olur. Yani pek uzaklara gitme şansımız olmuyor da. Keşke uzaklara gitsek tabii, burada pek ot olmuyor, şey olmuyor. Orada zaten soğuk. Ben böyle keçileri yelinleri belli etmiyorlar. <laughs> Nereye koşuyor? <laughs> Dipdiriklersi. <coughs> Yani arkadaşlar kendi meramızın hayvan olduğundan, yani mesela kaybolma falan durumunda yani gidecek bir yer yok, ya evin yanına gidecek ya başka birinin hayvanı çıkacak, yani meraları bildiğinden hayvan. Yani o konudan da şeyimiz yok mesela, derdimiz yok. Yoksa diğer türlü mesela dıştan aldığım bir hayvan olsa yani gidip geleceği yeri bilemez, böyle saf olur. Yani nereye gideceğini bilmez. Yani merayı bilmeyen hayvan. O konuda sıkıntı yok. Çako! Çako! Arkadaşlar Çako da bayağı yakın. Çako! Sen nereye kız? <laughs> Çako! <laughs> Çako da bayağı yakın arkadaşlar. Bize küçük Çako da. Kız! Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar, kırmızı yer doğumunu yapmış. Lan senin bidirik nerede? He? Kızım. Nerede senin yavrum? Ha, seninki nerede lan? Dur hemen şunun yavrusunu bulalım. <laughs> Doğdun mu sen? He, oldu. Koca kız. Koca kız doğdu, koca kız. Ne ola Mr. Eşek? Evet arkadaşlar. Şöyle bir 14 tane oğlak var burada. Allah, telefon o da bozdu. Arkadaşlar bunlar. Evet arkadaşlar, bunlar bir 14 tane var burada. Bunlar ta yeni doğum yapanlar.